Ben şu an en saçma hamleyi yapmış bireyim ailede. Ama saçma hayal yoktur da sabırsız insan vardır. Ben yani 3 senede bunu gördüm. Proje çocuğu gibi bir şeyim. Yani bir dönemin proje çocukları vardır ya, yani ne yapacağı bellidir, ne okuyacağı az buçuk bellidir. Mesela ben sayısalcıydım, kardeşim sözelci yaptılar. Biri mühendis olsun, biri avukat olsun yani. Mühendistim, karşımdaki turizm mezunuydu. Benimle aynı işi yapıyor. Şaka mı bu yani? O kadar da yalnızım ki yani bunu anlatabileceğim biri de yok. Pizzacıda çalışıyorum, aşçıya mı söyleyeyim? Mal mal baktım ulan ben şu an çok yanlış bir şey yaptım galiba. Yani ben anlamadım ne oluyor. Pekala, ben Öykü. Denizli'de doğdum, İzmir'de büyüdüm, Ankara'da okudum. 3 senedir de İstanbul'dayım. Ankara'da mühendislik okudum, fizik mühendisliği. Oyunculuk eğitimi alıyorum, karar verdim. Oyunculuk kariyeri yapacağım. Niye oyunculuğu seçtim? Niye mesleğimi bıraktım? Çok fazla hayatımı ben belirlemiyormuşum gibi bir his oldu. Yani şey vardır ya Türk ailelerinde, okursun ve mesleğin olur. Bir mesleğe sahip olmak zordur. Olabildim mi her şey işte mükemmel olacak diye. Böyle yıllarca bu plan üzerine yaşıyorsun ya. Sonra mesleğim oldu. Parasını da yedim. Ama yani o birkaç ay, 3-5 ay böyle havasını attıktan sonra böyle içindeki tatminsiz his yine geri geliyor. Ve sonra o tatminsiz his seni çok çalıştırmıyor. Yani böyle bir şeyler eksik gibi hissediyorsun. Muhtemelen seçimler çok fazla benim kontrolümde olmadığı için böyle bir his oldu. Yani şey istedim. Benim yoluna baş koyduğum bir şey olsun istedim. Yani ben seçeyim ve işte sıkıntısını da ben çekeyim, sorumluluğunu da ben alayım. Ve benim bir yolum olsun istedim galiba. Çünkü şu an mesela 3 senedir doğru düzgün bir iş yapmıyorum. Ama dönüp de keşke bırakmasaydım dediğim bir an olmadı. Yani sadece ilk sene hiç uyumadım. Ne yapacağım ben, sürüneceğim, işte bedbaht bir hayatım olacak, parasız kalacağım bilmem ne diye korkumdan bir sene bayağı geceleri uyumamıştım. Ama şimdi dönüp bakıyorum, gerçekten o yaşta verebileceğim en cesur karar vermişim. Kendimi tebrik ediyorum. Yani bu korkaklıkla böyle bir karar verip ve bütün yolumu değiştirmem. Kendimle yüzleşme adına galiba bir yol seçmişim. Yani şu an farkına varıyorum. Yoksa oyunculuk bana o kadar uzak bir meslek ki, ama bunu yapabilmek adına kendimle ilgili çok şey öğrendim. Bilmediğim çok şey öğrendim. Televizyon Hiç yapamayacağıma inandığım bir şeydi ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne teyzem çok giderdi. Teyzem oralarda hep çalışırdı. Ve her oturduğumuzda anlatırdı, işte şurada şunu gördük, işte orada çalışan bir arkadaşını anlatırdı. Orası benim için böyle gitmek istediğim, içine girmek istediğim, benim için artık hep konuşulan ama benim bir türlü göremediğim, bana uzak bir yerdi. İstanbul'a gelince de ilk gittiğim yer orası oldu. Çünkü orayı kafama koyarak gittim. Ve orayı gezmek o kadar benim için hayal ettiğim bir şey yapacağım, bir adım atacağım, simgeleştirdiğim bir şeyin içine girdim. Ve çok sıcak geldi yani, çok sıcak bir yerdi. Beni heyecanlandırmıştı o yüzden. Dışarıda alkole çok harcıyorum. <laughs> Ya dışarıda bir şey içmek çok pahalı bir şey yani. Dışarıda bir de bir kadehle dursan şükret. Durmuyorsun yani. İçiyorsun, içiyorsun, içiyorsun. Sonra o hesap senin neler neler. <laughs> En çok dışarı. Yani sosyal olmayı seviyorum. Sosyalliğe para harcıyorum aslında. Yani bir tiyatro bileti bile hak ediyorlar ama yine de pahalı, ucuz değil. Konser, tiyatro, sosyal olmanın bedeli ağır oluyor. Hala gezmediğim İstanbul'da çok yer var. Yani utanarak söylüyorum, tarihi yerlerin çoğunu gezemedim. <laughs> Niye gezemedim? Yani işte bu bir şey için geliyorsun ya buraya. Hep onun peşinde koşturmaya başlıyorsun. Boş kalınca da onu düşünmeye başlıyorsun. Ne bileyim, ikinci plana atıyorsun galiba gezmek, görmek istediğin yerleri. İstanbul'da Kadıköy'de yaşıyorum zaten. O yüzden Moda'ya gidiyorum bol bol. Moda sahili çok güzel oluyor. Onun dışında Nişantaşı'nda bir süre çalıştım. Orada bir arkadaş çevrem oldu. O arkadaşlarımı görmek için Nişantaşı'na gidiyorum. Bu güzergahtan çıkmıyorum. Başka da bir yere gitmem. Zaten İstanbul'da yaşadığın yerden başka bir yere gitmek bir süre sonra çok anlamsız geliyor. Yani boşuna efor, yorucu, ulaşım. O yüzden kim nerede yaşıyorsa oradan dışarı çıkmıyorum. Bence saçma bir hayal yoktur. Yani benim aileme bakarsan ben şu an en saçma hamleyi yapmış bireyim ailede. Ama saçma hayal yoktur da sabırsız insan vardır. Ben yani 3 senede bunu gördüm. 3 senede bu yola 10 kişi girdiysek şu an 3 kişiyiz benim tanıdığım. Birçok insan benim gibiydi yani, birçok işi vardı, gücü vardı. Bir sene mesela tahammül edebildi, bir senenin sonunda bıraktı. İşte böyle yaprak dökümleri oldu, dayanamadı. Ben daha katlanamayacağım.
Diye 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 ki haklılar, kimseyi de tabii yargılamak için söylemiyorum ama gerçekten bir şey istiyorsan benim öğrendiğim, yani ben de bunu kendimde test ediyorum çünkü çok sabırsız bir insanım. Israrla o işin peşini bırakmamak gerekiyor. O yüzden B planı kurmaya çalışmıyorum. Çünkü B planları, C planları kafa karıştıran şeyler oluyor. Yani ister istemez kopmanı sağlıyor. Çünkü benim için zor, hiç tanımadığım bir sektör. O yüzden ben B planı kurarsam kafam hemen B'ye, C'ye gitmeye başlıyor. Çünkü kolay, proje çocuğu gibi bir şeyim. Yani bir dönemin proje çocukları vardır ya, yani ne yapacağı bellidir, ne okuyacağı az buçuk bellidir. Benim mesela ben sayısalcıydım, kardeşim sözelci yaptılar. Biri mühendis olsun, biri avukat olsun. Yani 10 senem planlıydı. Ve bu planlı hayattan pek bir şey anlamadım. O yüzden ben 10 senelik plan yapmayı bıraktım. Yani yapmamaya çalışıyorum. Bu benim için çok zor çünkü böyle bir ailede büyüyüp 10 senemi planlamamak, 10 seneye geçtim, bir senemi bile şu an planlamıyorum. Çünkü o planlara ayak uydurmak bende stres yaratıyor. Bir insan bir şeye inanınca ne kadar saçma olursa olsun arkasına desteği alıyormuş. Ben kendi hayatımda bunu keşfettim. Ya ben 27 yaşında ilk defa bir şeye cesaret edip dedim ki ben arkadaşlar her şeyi bırakıyorum. Ben oyuncu olacağım dedim. Gereksiz bir samimiyetle bunu açıkça söyledim. Ben İzmir'den giderken annem yani yapabileceği bütün taktikleri uyguladı. Bak bu kapıdan girersen çıkamazsın. Bak seni reddederim. Bak şöyle böyle. Tamam dedim, nasıl istiyorsan öyle yap. Yani bayağı gürültülü bir çıkışım oldu. Ama bir sene, 1,5 sene sonunda baktı dönmüyor. <laughs> Yani pes etti. Kadıköy'den ev aldı. Ve şu an benden çok uğraşıyor. Yani görüyor böyle Instagram'da. Aa bu menajer varmış, çok yazayım mı? Senin için yazdım, dönmediler. Şuna dönelim, buna dönelim. Çok anlamlı gelmiyor şu an yaptığım şeyler belki ama sonunda ben inandım ve peşini bırakmadım. Ve baktım ki çevremdeki insanlar inandığım şeyi normalize etmeye başladılar. Yani saçma geldi, gülündü, dalga geçildi yavrum, macera gibi bakıldı, dolanır gelir dendi. Baktı gelmiyor. Sonunda tamam dediler, o zaman madem bu kadar istiyorsun, keşke önceden söyleseydin, bilseydik konservatuvar okuturduk. Yani baktım buralara gelmeye başladılar. Demek ki hayatımda ilk defa şunu keşfettim. Bir şeye inanınca inandırıyorsun da. Bu benim için bu 3 senede en büyük kazancım oldu hayatta görebildiğim. O yüzden sabır diyorum. Yani biz şöyle öğrendik, ya seni bir yerde keşfetmeliler ya yani şans eseri bir şeyler olur gibi görüyoruz. Halbuki bir şeyi yapmak için büyük bir sabır gerekiyormuş. Yani ben burada bunu test ediyorum. Sürekli kendimde Yeni bir şeyler keşfediyorum, aşmam gereken şeyler görüyorum. Yani yolun ne kadar uzun olduğunu az buçuk tahmin ediyorum ama birçok başarı öyküsü tesadüf değilmiş. Ben bu yolda bunu gördüm. O yüzden B planı, C planı tabii ki yapmak lazım. Realiteye baktığımda şu an hala geçimimi ailemden bir kısmını sağlıyorum. Düzensiz işlere giriyorum. Bunlar benim ruh sağlığım açısından yani etkileyici şeyler ama hiçbir başarı tesadüf olmuyor. O yüzden istediklerim için kendi eksiklerimi görüp gerçekten bu yönde, bunları kapatma yönünde ilerlediğim sürece bir şeylerin kapı açacağını görüyorum. Ya ben bunu var ya, oyunculuk eğitimlerinde insan gözlemeyi öğrendim. Fazla bencil bir insanmışım. Bunu fark ettim bu 3 senede. O arabanın içine bakınca, yani bir Toros'un içine bakınca da merak etmeye başladım. Bir BMW'nin içine bakınca da merak etmeye başladım. Yani bunlar nasıl yaşıyor arkadaş diye. Ya benim gözlemlediğim bu son 20 yılda mı diyeyim, çok da bilmiyorum o kadar tarih ama son 10-20 yılda Türkiye'de sosyoekonomik şey çok açıldı aralık. Yani ya çok zengin var ya çok fakir var. O beni, yani İstanbul'da bunu net görebiliyorsun. Ya çok zenginleri görüyorsun ya da bayağı durumu kötü olanları görüyorsun. Yani orta sınıf yavaş yavaş erimeye başladı. Tabii benim için ultra lüks bir hayat çok bildiğim bir hayat değil. Öyle ben belli bir standart, yani standarda ulaşmak benim için ekonomik olarak yeterli yani. Öyle müthiş hayallerim, hayal kurarken var tabii. Hayal ediyorum da para kazanmam lazım diye çılgınca lüks hayat gibi bir özentim yok ama tabii ki yani rahat bir ekonomik koşul istiyorum. Ya bu öyle bir şey değil. Yani oyuncu olacağım ben diyen her insan gerçekten oyuncu olmak istiyor mu? Ben oyuncu olacağım dedim ama gerçekten böyle bir şey için mi geldim? Yani bu işlerin içine girince neyi niye yaptığını farkında mıyız? Çok belli olmuyor. O yüzden o dediğin şeyi onaylatmak için yani gerçekten oyuncu olmak istiyor mu? Belki bir sene uğraşıp kaçacak. Yani belki de hemen keşfedilecek. Böyle de bir şey. Yani biraz şans, biraz... Ya şimdi karakterini tam olarak bilmediğim bir insana gel kanka hallederiz, bak seni şununla tanıştırayım, bununla tanıştırayım gibi bir fişek gibi atılmam üstüne. Ya da dur ya. Ama şunu da demem arkadaş, bu sektör bok gibi, böyle sektör mü olur? Bir kere bir oyuncuyla tanıştırdı arkadaşım. Bir saat karavan desen yok, o desen yok. Gidiyorum Instagram hesabına bakıyorlar. Böyle boktan bir sektör olamaz. Vazgeç o zaman. Sen vazgeçmemişsin. Taciz Yani hiç bu sektörde taciz edilmedim. Taciz olayıyla karşılaşmadım ama tekliflerle çok karşılaştım. Yani sözlü taciz de değil. Yani girsem o deliklere karşılaşacağım. Yani ben biriyle görüşmeden önce 10 tane arkadaşıma soruyorum. Çünkü kesin biri görüşmüş ve bir vukuatı olmuş oluyor. İşte birini öneriyorlar mesela. Yazıyorum hemen. Arkadaşlar şunu tanıyor musunuz? Bunu tanıyor musunuz? Biri çıkıyor oradan. Abi o beş para etmez şöyle böyle, tamam diyorum, hiç gitmeyeyim. Çünkü bunlar insanı şey de yapıyor, motivasyonu yani bozuyor seni. O yüzden mümkün olduğunca az insanla görüşüp böyle az az, ya ona rağmen bu kadar dikkat etmeme rağmen adam güya tiyatrocu, işte saygın bir tiyatrocu, bilmem ne sanat filmlerinde oynamış, cartçusu var. Bunlar hiçbir şey ifade etmiyormuş yani. Yine de oturunca evime gidelim, işte gel ben de konuşalım. Ya ben seninle ne konuşayım ya? Niye beni evine çağırıyorsun arkadaşım? Ya bu yaştan sonra şey de artık, şimdi 18, 19, 20'li yaşlarda <laughs> deyip gidiyorsun böyle evine. Cevap veremiyorsun, şok oluyorsun, kaçıyorsun. Şimdi gelmişsin 30 yaşına. Şimdi ters bir şey söyleyeceğim, yapacağım ve artık bunları kaldırabilecek bir yaş grubunda da değilim. O yüzden etli hiç bulaşmayayım ve kadınlarla hep çalışma taraftarıyım yani. Çok çektim yani. Yeni yetmesinden tut olgun oyuncu. Yani bu sektördeki herkes buradan nemalanmak istiyor genelde. Ya böyle bir realite var aslında. Yani işte geçenlerde Hollywood'da da çıktı ya, dünyanın en ünlü yapımcısı. Yani iğrenç şeyleri çıktı. Burada yok mu? Burada da vardır muhtemelen. Yani birçok ünlü oyuncu bu tarz paylaşımları var. Ama bunun artık kabullenilmiş olması yani beni üzen nokta bu biraz. Bu kabul yani. Mesela İstanbul'a geldiğimde bana verilen akıllar, abi bunu işte kabul edeceksin, bu olmadan olmaz. Herkes mi böyle? Biraz da bu toplumsal bir insan yapamayınca birini de boklamayı sever ya, ya onun nasıl olduğunu da biliyoruz. Nereden biliyorsun ya? Tam mı girdin yani? Bilmiyorsun ama ya bunun doğruluk payı da var ama arada kuru gürültüye giden de çok insan var yani. Genelde insanlar karalamayı seviyor biraz da. Ya biz oralara nasıl gelindiğini biliyoruz diyen bir sürü abla, teyze, amca dolu etraf. Ya ben 4 sene, 5 sene mühendislik okudum. Okulumu bitirmeden iş buldum. İşi aramadan buldum. İşte arkadaşlarım birçok yerde oluyor 4-5 senenin sonunda. Daha biri çıkmadan biri seni arıyor. Yani artık birbirimizi kolluyoruz. Hala bak 3 senedir çalışmıyorum. Birazcık arasam muhtemelen yine işimi bulurum. Çünkü 5 senede oluşturmuş olduğum kemik bir arkadaş kitlem var ve bunların hepsi mühendis.
Şimdi ben buraya dan diye girdim. Tabii ki konservatuarlı konservatuarlığı koruyacak. Bu da çok doğal. Çünkü ben mesela çalıştığım firmada mühendistim. Karşımdaki turizm mezunuydu. Benimle aynı işi yapıyor. Şaka mı bu yani? Gıcık oluyordum bu duruma. Şimdi ben geliyorum. Konservatuar bitirmiş birine. Ben atölyede eğitim aldım. Ben oyuncu olmak istiyorum deyince bir tane yapıştırası geliyor. Yani bakışları bir 5 saniye görüyorum. Sonra tabii ki herkesin oyuncu olmaya hakkı var. Yani zor ama yani kolay değil deyip çemkiriyor bana yani sektörün bok gibiliklerini anladı. Yani bunun altında biz emek vermişiz kardeşim buraya. Sen gelip 3 tane atölye alıp nasıl oyuncu oluyorsun? Var yani çok da haklılar bu konuda. Şey yapamıyorum. Sabırla o bir saat o iç dökmeyi bekliyorum. Evet çok haklısın, sektör çok zor. Ne yapıyorsun yani o şeyi aşmaya çalışıyorsun. O bende de vardı yani. O yüzden bu zorluk aslında benim şu an yaşadığım zorluk. Yani dışarıdan gelmişsin. Şimdi bu yaşta da konservatuvara da girilmiyor. Ben de çok girmeyi çok şey yapmamıştım <laughs> aslında. Yani bu kadar zorlanacağımı düşünmemiştim bu işlerde. Tiyatro eğitiminin böyle ikinci safhasında falanım. Çıktım sahneye, sahnede ağzıma sıçtı ya hoca. Özgüvensizsin, özgüvensiz biri oyuncu olamaz, boşuna para verme. Yağdır yağdır gömdü beni oraya. Tavşan gibi kaldım. O kadar da yalnızım ki yani bunu anlatabileceğim biri de yok. Pizzacıda çalışıyorum. Aşçıya mı söyleyeyim, garsona mı söyleyeyim, kime söyleyeyim? Sonra gittim en yakında işte bir hocam vardı. Burada tanıştım ve bir senelik falan hocam. Gittim, tiyatro oyunundan çıkmıştı. Ben de böyle ağlamışım ağlamışım önden. Bekliyorum işte onu. Önceden de oyununu falan izlemiştim ama işte dedim, baktı beni, hoş geldin falan dedi. Dedim hocam ya çok kötüyüm dedim. Yani çok kötü geçiyor her şey. Ne bencillik ya dedi. Bu böyle bir şey olabilir mi? Oyunuma gelmişsin, çıkışında bana kendinden bahset falan. Böyle mal mal baktım ulan ben şu an çok yanlış bir şey yaptım galiba. Yani ben anlamadım böyle ne oluyor. Böyle bakıştık sonra o da biraz çıkıştığını anladı. Tam dedi baştan alalım falan dedi ama ben artık ya elim ayağım boşalmış son raddedeyim. Tamam hocam dedim ben yanlış zamanda gelmişim kusura bakmayın falan dememle çıktım. Bir köşe buldum kendime. Böyle otoban gibi bir yerde orası. Neresi hiç hatırlamıyorum ama arabalar, sesler, mesler çıkıyor. Böyle hüngür hüngür bir ağlamışlığım var. Çok kötü bir anımdı yani.